Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Mersin Mezitli'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi Dry Mersin Kuru Temizleme'nin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibi Bahadır Bey bulunmakta. Merhabalar Bahadır Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
30 yıldır, tam 30 yıldır bu sektördeyiz.
Oldukça uzun yıllar bu sektördeyiz.
Evet.
Peki 30 yılın deneyimi burada harika bir hizmet olarak Mersin halkına geri dönüş yapıyor. Burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak neler bulunmakta bünyemizde?
Aynen, aynen öyle. Burada iki hizmet veriyoruz. Kuru temizleme ve yıkama hizmeti.
Evet.
Palto, pardösü, kabandan tutun da deri monta, süvete kadar, abiyeden gelinliğe kadar her türlü kuru temizleme işlemi yapıyoruz.
Evet.
Yıkamada yorgan, battaniye, nevresim türü, ev tekstil ürünleri, perde, stor perde gibi şeyleri temizliyoruz. Artık yün pamuk yorgan yapıyoruz. Eskiden annelerimiz bunları sökerdi, çırpardı, yüzünü ayrı, içini ayrı, artık o yok.
Evet.
Getiriyor.
Artık bu işlem kuru temizlemede.
Aynen kuru temizlemede hiç uğraşmadan alıp gidebilirler.
Gerçekten evet. Gerçekten burası çok hoş, bir o kadar da temiz bir yer. Peki şirket hususlarımıza dönmek istiyorum. Baktığınız takdirde evet, iki şubeyle ilerletmektesiniz ama tamamıyla kurumsal kimliğe bürünmüş bir işletme burası.
Aynen. Şu an evet, yani kurumsallaşmak adına ilk adımlarımızı attık. Şubeleşmek adına da attık. Allah nasip ederse Mayıs ayında da 3. şubemizi açacağız.
Evet. Aslında baktığınız takdirde birçok hususumuz bulunmakta. Öncülüğümüz olan hijyen burada gerçekten ön plana çıkmış ve bunun yanında ne gibi hususlarımız bulunmakta?
Yani kuru temizleme adı üzerinde temizleme. Hani bu ilk anda iş yerine girildiği anda bunu müşteriler hissetmeli zaten ki kesinlikle burada da bunu hissettiklerini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hani bu hissiyatı verdikten sonra ürünlerinde de bir tereddüt yaşayacaklarına inanmıyorum. Az önce de söylediğimiz gibi 30 yılın bir deneyimi, tecrübesi var.
Deneyimi.
Bunu da mümkün oldukça işimize yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet ki burada aslında baktığınız takdirde birçok husus görüyorum ben. Sizler birazcık mütevazılık yapıyorsunuz ama kullandığınız ürünün kalitesi, müşteriye samimiyetiniz.
Şimdi şu an Avrupa standartlarında, Avrupa'da kullanılan tüm ürünleri biz de kullanıyoruz. Aynı ürünleri kullanıyoruz.
Evet.
Avrupa'dan geri kalır kuru temizlemede hiçbir yanımız yok. Artımız var, eksimiz yok.
Evet. Bu şekilde devam ediyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Umarım yani bu burada kalmayacaktır. Sadece bir şubeyle kalmayacaktır. İleriki zamanlarda daha da çoğalacaktır. Peki bunun yanı sıra muhakkak başka hedeflerimiz de vardır.
Yani şu an projelerimiz var hazır.
Hedeflerimiz neler?
Üstünde çalıştığımız projelerimiz var.
Evet.
Hani bu projelerde kurumsallaşmak ve şubeleşmek üzerine.
Burada kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
Şu an bu mağazamızda 4 kişi, 4 personelimiz var.
4 personelle burada hizmet veriyoruz. Bir diğer şubemizde 3 kişi.
Evet, aynen. Orada 3 kişi var. 3 personelimiz de orada var, evet.
7 kişilik bir ekiple burada aynı zamanda diğer şubemizde harika bir hizmet sunuyoruz.
Evet. Aynen.
İnsanlar sizlere nasıl ulaşabilir?
İnsanlar bize web sitemiz üzerinden ulaşabilir, telefonlarla ulaşabilirler. Servis imkanımız var.
Evet.
Günlük hayatta iş temposu çok yoğun. Ulaşamayan insanlar için servis çıkartıyoruz, alıyoruz, getiriyoruz, temizliyoruz. Yeniden kendilerine iletiyoruz. Hiç hani bizim için zaman harcamasınlar.
Evet, bu çok önemli.
15 gün arabasında kıyafetini dolaştıran müşteri gördüm.
Gerçekten burada verilen hizmeti doğru bir şekilde verildiğini ve kaliteli hizmet anlayışınızı ortaya koymuş, kendinizi göstermiş bir işletmesiniz. Hedeflerimiz var. Burada kalabalık bir ekiple hizmet veriyoruz. Bunlar çok önemli şeyler. Ve bu konuda İstanbul veya bir başka bölgede şubeleşmeyi düşünüyor muyuz?
Tabii Mersin...
Yoksa Mersin içerisinde sadece burada kalacağız mı diyebiliyorsunuz?
Yok, hayır. Hani neden kurumsal firmalar İstanbul merkezli olsun ki? Hani Mersin merkezli de kurumsal firmalar olabilir düşüncesiyle biz bu yola çıktık.
Evet. Kesinlikle.
Merkezimiz Mersin olacak.
Daha sonrasında başka iller.
Daha sonrasında mutlaka başka illere de şubelerimizi göreceksiniz.
Fiyatlara dönmek istiyorum. Gerçekten bakıyorsunuz mükemmel fiyatlar var. Çok uygun. Bu fiyata ne kadar kalite beklenir diye düşünüyorsunuz ama çok kaliteli hizmet veriyorsunuz. Fiyatlarımızı buradan genel olarak açıklamak istemiyorum ama çok makul fiyatlarla vermektesiniz. Bir de ütümüz bulunmakta burada.
Şimdi fiyatlar mecburiyetten aslında kâr marjımız çok düşük.
Evet, çok fazlasıyla.
Çok düşük, rekabet edebilmek için fiyatlarımızı düşük tutmak zorunda kalıyoruz. Hani diğer kuru temizleyiciyim diyen mağazalar yok pahasına yapınca insanlarda da müşterileri, bazı insanlarda da şey yok, kuru temizleme kültürü yok, nasıl yapıldığını bilmiyor.
Evet.
Temizlensin de nasıl temizlenirse temizlensin şeyi var.
Kesinlikle.
Araştırmacılık yok. Ondan dolayı.
Aslında sizin dediğiniz gibi sektörün röportaj öncesi sevgili izleyiciler, Bahadır Bey'le konuşmuş olduğumuz bir konu var. Bu sektörde gelip bir sene çalışıp sonrasında kendine işletme açan kişiler tarafından sektör ayaklar altına alınıp merdiven altına çevriliyor.
Evet, kuru temizleme. Ben çıraklıktan girdim bu mesleğe.
Evet.
Sadece çıraklık ve ustalık dönemim 20 yıl. Bu işi öğrenmem, bu mesleği edinmem benim 20 yılımı aldı.
Çok uzun bir süre.
20 yıl. Ama yani bu süreçte de öğrenmeniz gereken çok fazla şey var. Kumaş bilgisi var, leke bilgisi var. Hangi leke neyle çıkar, hangi kumaşa neyle müdahale edilir, hangi ürün ütülenir, hangi sıcaklıkta ütülenir.
Kesinlikle.
Hani çok zor bir meslektir. Göründüğü kadar kolay bir meslek değildir. Hani ürünü makineye atayım, tamam benim makinem var, aldım 15.000 euroya, 20.000 euroya. Makineye atayım çıkartayım mı, bu iş bitmiyor. Kesinlikle bitmiyor. Kesinlikle bir tecrübe gerektiriyor.
Kesinlikle. Bu tecrübeyi de doğru kullanmak gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Evet.
Son olarak sektörünüzle ilgili buradan sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Dry Mersin'i tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Bizi tercih etmeye devam etsinler.
Doğru adres burası diyoruz ve kesinlikle çok teşekkür ediyorum.
Doğru adres burası, evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Mersin Mezitli'de bulunan Dry Mersin Kuru Temizleme'den seslendik. Yetkilimiz Bahadır Bey gerekli bilgiyi aktardı. Bizlere ulaşmak istiyorsanız adres bilgilerimiz, altta geçen telefon numaramız ve web adresimizden ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarından.